Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Biz bugün tatile gidiyorduk. Deniz kenarında kalacaktık. Kız arkadaşımız gelip bizi alacaktı. Taksiyle çıktık, yolda buluşalım diye. Trafik var. Şimdi geldik. Biz bekleyeceğimiz yerde onu bekliyoruz. Ama o yollar kapanmış, trafikte kalmış. Biz de burada işte açlıktan ölüyoruz. Selin'le Deha burada. İyi ki göl manzaramız var. Göl izliyoruz.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
İşte kız arkadaşım da yol açılınca gelecek. Yani öyle bir yer, market yok, bir şey yok. Açlıktan ölüyoruz. İyi ki ıvır zıvırımız var. Ivır zıvır yiyoruz. İşte tatilimizin ilk, yani yaz başladıktan sonra ilk defa deniz kenarında tatile gideceğiz. İnşallah güzel geçer. Çekeceğiz tüm tatilimizi.
Ya.
Selin'le Deha birbirine girdi. <laughs> Bisküvi yüzünden.
Anne ben arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Afrika sahralarında gibi.
Anne ben arkadaşlar bir şey söyleyeceğim anne.
Ne söyle, dinliyorlar seni.
Arkadaşlar kaç gündür video çek. Anne şimdi şuradan göreceğim. Ha. <laughs> Ha arkadaşlar şimdi köy gibi bir yere geldik yani. Şimdi böyle gördüğünüz gibi hazırlanıyoruz işte. Denizde de yine videomuzu devam ettireceğiz tabii sizlerle beraber. Şimdilik şöyle benim aklım köpeklerde kaldı.
Allah. Evet arkadaşlar, biz böyle bir yere geldik. Cottage tarzı otel. Şöyle bir otel. O salon. Ev gibi. Bura oda. Burada diğer oda. Böyle bir parkı var buranın.
Evet arkadaşlar dediğimiz gibi kaldığımız yerden devam ediyoruz şimdi. Gördüğünüz gibi denize şimdi gidiyoruz. Annemin keşke sudan koruyan kamerası da olsaydı sizden suda da çekebilseydim. Neyse. Rüyacığım gel denize gidiyoruz.
Gel.
Allah! Hadi gidelim. Ben de açarım.
Hadi denize yüzme bile çekelim.
Evet, biz gece saatinde denizde yüzüyoruz. Bir yer bulmuşuz burada.
Arkadaşlar
Bu saatte de oluyor. Selin, bakıyorum keyfin yerinde.
kamerayı ıslatayım mı?
Hayır, o zaman çekemeyiz.
Ve anne telefondan.
Dehacığım nasılsın? Tamam. Çok güzel, çok sıcak su. Gece yüzmek ayrı bir keyifli.
Ya yapma.
Gece yüzmek de ayrı bir keyifli ya. Bayıldık. Bu gece buradayız.
Gördünüz mü? Anne kapalı çok.
Evet.
Bir dakika bir şey göstereceğim.
Harika. Selin, ne yapıyorsun?
Hadi yapıyorum. Aa, ben yaparım. Sen yapacaksın. Aa bunu ya yapma. Ben küreği ver bana. Bana küreği ver.
Çizgi film izliyorsunuz. Denize gidiyoruz hadi. İnsanlara. Selin hep suda. Su kuşum benim. Kendisi yüzmeyi öğreniyor. Tatilimizin ikinci günü.
Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber harika bir hediyem var sizlere. Bilmiyorsunuz da gidip videonun başından harika hediye. Söyleyeyim. Videonun başında yüzdüm. Nasıl biliyor musunuz arkadaşlar? Bu çok basit. Yüzmeyi bilmeyen arkadaşlarımız için de söyleyeyim bu. Öncelikle yukarıda böyle nefesini tutuyorsunuz. Sonra kafanı içeriye sokuyorsun. Ayaklarını şöyle şöyle şıpır şıpır ikisini de aynı anda böyle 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 yapıyorsun. Bir defa göstereyim. Ama öncelikle böyle yapacaksın.
Bakın bir defa daha yapıyorum. Gözlerinizi ama içinde kapatmayın. Bu harika. Bir defa. Anne sen o. Anneciğim bak. Senin olduğun yere kadar geleceğim arkadaşlar da göstereceğim.
Tamam.
Tamam arkadaşlar geliyorum.
Aferin. Yüzmeyi öğrendin galiba kendi kendine, öğretmensiz. Öğrendin diyorum galiba.
Dur bir dakika. Burnum kum oldu.
Çok güzel. Müthiş. Müthiş, müthiş. Bravo Selin sana.
Şimdi geliyorum. Anne biraz uzaklaşma yani. Bir gelmeye de çalışayım yanına. Yanına ulaşayım yani.
Tamam.
Bir
Ulaştın. Aferin. <laughs> Tamam.
Geldim.
Deha tatil nasıl? Hoşuna gidiyor mu oğlum? Güzel mi? Ne yiyorsun?
Dondurma.
Afiyet olsun. Selin tatili sevdin mi? Güzel mi burası? Yine gelelim mi? Nasıl? Yine gelelim mi?
X. Yine gelelim ve güzel bu.
Tamam.
İkisini de yaptım. Buz. Anne buz. Anne buz buldum.
Tamam anneciğim.
Bak.
Evet.
Bunun içinden çıktı. Anne.
Efendim.
Yıldız kayıyor.
Yok, uçak. Uçak gidiyor.
Aa.
Ne yapıyorsunuz? <laughs> Tatilin üçüncü günü. Farklı bir yere geldik. Güzel mi aşkım?
Evet.
Aferin. Gerçekten öğreniyor ya. Aferin.
Atlayacağım bir de anı deneyeceğim. Ben de. Biraz sen yapamazsın.
Tamam düşersin. Evet arkadaşlar, 3 günlük tatilimizin sonuna geldik. Gidiyoruz eve. Çocuklar mutlu oldunuz mu? En güzel tatili Selin yaptı. Bayağı eğlenceli geçti. Yüzmeyi öğrendi. Sudan hiç çıkmadı. Aferin kızıma. Kendisi öğrendi yüzmeyi de. Deha da biraz yaramazlık yaptı ama bence o da iyi eğlendi. Deniz güzeldi ama bu seferlik doyduk artık. Söyle.
Arkadaşlar ben herkesten çok yüzdüm. Bir de iki defa o uzaklara gittim. Halat da vardı orada.
Aferin sana.
Lale ile gittim. Lale de tabii biraz boğdu ama. Lale'yi de göster bari.
Yok, Lale kamera önüne çıkmak istemiyor.
Açmıştım.
<laughs>
Ay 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 ay.